Merhabalar, Çat Kapı Show Türk ailesi sektöründe başarılı bir işletmemizden sesleniyor sizlere. Hannover'a konuk olduk. Öz Urfa Bistro'dayız. Yanımızda markamızın kurucusu Bartan Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba. Ben Haşim Bartan. Türkiye'de Şanlıurfa'dan geliyorum. 33 yıldır Almanya'dayım. 10 yıla yakındır bu mesleği yapıyorum.
Öz Urfa Bistro'yu işletiyorsunuz. Peki yoğun bir müşteri potansiyelimiz var. Bizlere biraz işletmemizi tanıtabilir misiniz? Öz Urfa Bistro'ya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabiliyor? Çeşidimiz, kalitemiz, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Bizim yaptığımız yemekleri kendi yediğimiz gibi, yani normal bütün standartların üstünde sunmaya çalışıyoruz. Genelde burası sanayi bölgesi olduğu için hep memur kesimi geliyor. Kaliteye dikkat ediyoruz. Özenerek müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz.
Döner çeşitlerimiz var, pizza çeşitlerimiz var, pide çeşitlerimiz var. Yani fast food çeşitlerimizde burada 10 senedir hizmet vermektesiniz. Peki yoğun bir şekilde burada hizmet vermektesiniz. İleriye yönelik hedeflerimizde burayla ilgili neler planlıyorsunuz?
33 yıldır dediğim gibi buradayım. Benim artık çocuklarım burada büyüdü. 4 tane çocuğum. O artık benim burası ikinci vatanım oldu. Onun için bu işle ilgili artık gücümün yettiği kadar devam etmeye çalışacağım.
İnşallah diyoruz. Gerçekten çok yoğun bir şekilde burada bir yoğunluk var, bir kalabalık var. Sizler çok zor bir şekilde oturuyorsunuz. Başarılar diliyoruz sizlere.
Bütün insanlara başarılar diliyorum. İnsanoğlunun biraz birbirine karşı daha uyumlu, daha iyimser, daha hoşgörülü olmasını diliyorum.
Mutluluk diliyoruz biz aslında, huzur diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Öz Urfa Bistro olarak başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim size buraya geldiğiniz için.